Ada benim canım abur cubur çekti. Gel yiyelim.
Hadi yiyelim.
Anne abur cubur sepetini burada unutmuş. Gel.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Abur cubur yok.
Bütün abur cubur sepetini almışsınız. Hayır, abur cubur yiyemezsiniz. Yasak. Ada, abur cubur yiyemezsin sen. Alerjin var senin, yasak. Yoksa yüzünde kırmızı benekler çıkar kızım. Hayır, yiyemezsin kızım. Keşke bu abur cubur sepetini saklasaydım. Alamazsın. Hayır. Alamazsın kızım. Hemen alıp bu abur cubur sepetini saklamam lazım. Nasıl unutmuşum ben bu abur cubur sepetini saklamayı? Hadi gidin çocuk odasına. Sakın bir daha gizli gizli abur cuburları almayın. Nereye saklasam acaba bu abur cubur sepetini? Buraya mı koysam? Yok ya. Burada hemen görürler. Koltuğun arkasına bıraksam acaba? Buraya koyarsam? Yok yok. Burada da hemen bulurlar. Acaba nereye götürsem? Şu yastığın arkasına mı koysam? Yok, olmaz, hemen bulurlar ya. Sandalyenin üzerinde. Yok, olmaz. Şu saksının arkasına mı koysam? Yok ya. Hemen görünür. Buraya koyayım en iyisi. Şu dolabın içine mi koysam? Evet evet. Dolabın içine sığar galiba. Şuraya koyayım. Evet öyle. Güzel oldu. Tamam. Neyse, benim de işim vardı. Gidip o iş yerimi halledeyim.
Ada, anne iş yapmaya gitti. Gel abur cuburları bulalım.
Hadi.
Elimi tut.
Ne?
Gel yastığın altına bulalım. Bakalım.
Bak. Yok. Burada.
Buraya bakalım. Yok.
Yok. Bu tane.
Burada yok.
Yok.
Bir tane daha kaldı burada.
Burada bir tane.
Yok.
Yok.
Koltuğun arkasına bakalım.
Ben bulacağım. Sen buraya geç. Ben buraya geç.
Burada yok.
Burada yok.
Gel.
Gel. Başka yerine bak. Nerede?
Masanın altında mı? Yok.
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 Ve ben sadece bu.
Perdenin arkasına?
Yok.
Yok. Gel buraya bakalım.
Hı?
Yok.
Yok. Yok. Bunda yok da.
Gel buraya bakalım, gel.
Tamam.
Burada yok. Altında yok.
Dolabın Bak.
Nereye bakalım? Buraya. Aç.
Bak.
Abur cuburlar burada. Ne alalım?
Dede size. Sulaya. Sulaya sulaya. Ben bravo. Hı?
Hmm, tadına ne kadar güzelmiş bunun da.
Hı? Bunu yedim. Zaten bitti. Ay ay.
Bitti.
Hadi. Hı?
Ada bundan yiyelim mi?
Ee, bana yok mu?
Var, bekle. Beraber yiyeceğiz.
Hı?
Bakalım ne çıktı? Dinozor.
Bu senin. Ben kendime alayım.
Oh, bunun tadı acaba ne kadar güzel. Anne yokken yiyelim. Hadi. Sana açayım mı?
Ben yaşıyorum parayı. Ah.
Hmm, tadı çok güzel. Açayım mı? Ver. Ada çok güzel gözüküyor değil mi?
Bak kapalar var içinde.
Evet. Bonibonlar var.
Yazıyorum ben.
Hı hı. Anne, anne, adanın yüzünde kırmızı benekler çıktı.
Ne oldu çocuklar?
Adanın yüzünde kırmızı benekler çıktı.
Abur cubur mu yiyorsunuz siz? Ne yediniz böyle? Ozmo kornet yemişsiniz. Bonibon yemişsiniz. Başka neler yediniz acaba? Ben sana demedim mi Ada abur cubur yemek yasak diye? Baksana yüzünde nasıl benekler çıkmış. Ne yapacağız şimdi? Acıyor mu?
Acıyor mu kızım? Şimdi biz ne yapacağız? Ayaz, neden kardeşine abur cubur yedirdin? Ben onları saklamıştım. Nereden buldunuz?
Dolapta Ada buldu.
Ben size abur cubur yemeyin demedim mi? Kardeşinin alerjisi var.
Senin, bu benim.
Bak ne oldu kardeşine. Kızım çok mu acıyor? Hadi hemen doktora gidelim. Hadi kalk. Hadi hastaneye gideceğiz artık. Ben size abur cubur yemeyin dedim. Ne olmuş sana kızım? Hadi hastaneye gideceğiz. Koş, ateşin de çıkmış değil mi? Ateşine bakıyorsun bir de.
Burası az.
Hadi giyindiniz mi? Hadi hastaneye gidiyoruz. Bir daha benden gizli sakın abur cubur yemeyin. Hadi çocuklar hemen hemen acele edin.